Bayhan Gürhan'ın Survivor 2026 All Star kadrosunda yer alacağının kesinleşmesi Türkiye'nin magazin ve televizyon gündeminde adeta bir deprem etkisi yarattı. Bu gelişme yıllar önce Popstar Türkiye yarışmasıyla hayatımıza giren ve kendine has yorumuyla hafızalara kazınan sanatçının geçmişine dair tüm detayların yeniden masaya yatırılmasına neden oldu. Özellikle internet mecralarında ve sosyal medya platformlarında Bayhan'ın neden hapse girdiği, hangi suçtan ne kadar süre hüküm giydiği ve bu sürecin hukuki boyutları en çok merak edilen konuların başında geliyor. Ünlü şarkıcının hayatındaki bu son derece kritik ve trajik dönem sadece bir magazin malzemesi olmanın ötesinde genç bir adamın hayatının akışını değiştiren hukuki bir süreci ve sonrasında gelen büyük bir dönüşümü simgeliyor. Bayhan'ın yaşamı aslında acıların, kayıpların ve küllerinden doğuşun hikayesidir. Bu hikayenin en karanlık noktası olan cezaevi süreci ise sadece bir hüküm giyme olayı değil, sanatçının karakterini ve müziğini şekillendiren en temel kırılma noktasıdır. Bayhan'ın cezaevi sürecine dair tüm detaylar incelendiğinde olayın 1998 yılına, yani sanatçının henüz çok genç olduğu ve şöhret basamaklarını tırmanmadığı bir döneme dayandığı görülmektedir. 28 Eylül 1998 tarihinde Adana'da meydana gelen bu üzücü hadise aslında bir aile içi tartışmanın kontrolden çıkması sonucunda gerçekleşmiştir. O tarihte Bayhan Gürhan ile amcasının oğlu Mehmet Ali Gürhan arasında başlayan sıradan bir görüşme kısa sürede şiddetli bir kavgaya dönüşmüştür. Tartışmanın alevlenmesiyle birlikte arbede sırasında kesici alet kullanılmış ve bu kavga maalesef amca oğlunun hayatını kaybetmesiyle sonuçlanmıştır. Bu trajik ölüm Bayhan için geri dönülemez bir hukuki sürecin başlangıcı olmuş, olay yerinde yapılan incelemeler ve ardından başlatılan adli soruşturma neticesinde Bayhan Gürhan kasten adam öldürme suçlamasıyla gözaltına alınmıştır. Olayın yaşandığı dönemde Bayhan'ın içinde bulunduğu psikolojik durum, ailevi bağların karmaşıklığı ve o anki kavganın dinamikleri mahkeme sürecinde uzun süre tartışılmıştır. Adli sürecin başlangıcında toplanan deliller ve tanık beyanları doğrultusunda dosya Adana 3. Ağır Ceza Mahkemesi'ne taşınmıştır. Yargılama süreci boyunca mahkeme heyeti olayın hangi şartlar altında gerçekleştiğini, tarafların o ana kadar olan ilişkilerini ve kavganın fitilini ateşleyen unsurları titizlikle incelemiştir. Mahkeme kayıtlarına yansıyan bilgilere göre olay planlı bir eylemden ziyade ani gelişen bir öfke patlaması ve karşılıklı arbede olarak değerlendirilmiştir. Bayhan Gürhan mahkemedeki savunmasında o günü tüm detaylarıyla anlatırken amcasının oğluyla birlikte gezmeye çıktıklarını ancak aralarında çıkan bir anlaşmazlığın kavgaya dönüştüğünü ifade etmiştir. Savunmasında karşı tarafın kendisine bir sopa ile saldırdığını ve o anki panik ve kendisini koruma içgüdüsüyle bıçak kullandığını belirten Bayhan, yaşanan olaydan dolayı duyduğu derin üzüntüyü de dile getirmiştir. Mahkeme heyeti 31 Aralık 1998 tarihinde nihai kararını açıklarken tüm bu hafifletici nedenleri göz önünde bulundurmuştur. Sanığın duruşmalardaki saygın tutumu, olayın ağır tahrik altında gerçekleşmiş olması ve nefsi müdafaa sınırlarının aşılması gibi hukuki parametreler değerlendirilerek başlangıçta çok daha ağır olması beklenen ceza miktarında indirime gidilmiştir. Neticede Bayhan Gürhan yaklaşık 5 yıl hapis cezasına çarptırılmış ve bu karar kesinleşerek infaz sürecine geçilmiştir. Cezaevinde geçirdiği yıllar Bayhan Gürhan için sadece bir özgürlük kısıtlaması değil, aynı zamanda karakterinin şekillendiği ve müzikle olan bağının güçlendiği bir olgunlaşma evresine dönüşmüştür. Demir parmaklıklar ardında geçirdiği zaman zarfında kendi iç dünyasına yönelen Bayhan, yaşadığı vicdani hesaplaşmayı ve kaybettiği yakınının acısını müziğine yansıtmaya başlamıştır. İnfaz yasası kapsamında cezasını tamamlayarak tahliye olan sanatçı serbest kaldıktan sonra toplumla yeniden bütünleşme sürecinde büyük zorluklar yaşamıştır. Ancak o, geçmişin gölgesinde saklanmak yerine yeteneğini sergileyerek kendine yeni bir hayat kurmayı hedeflemiştir. Bu hedefin ilk ve en büyük adımı olan Popstar Türkiye yarışması sadece bir şarkı yarışması değil, aynı zamanda Bayhan'ın toplum önünde verdiği bir sınav haline gelmiştir. Yarışma jürisi ve izleyiciler onun sesinden önce geçmişiyle ilgilenmiş, bu durum ise Türkiye'de suç ve ceza kavramlarının sanatçının toplumdaki yeriyle nasıl çatıştığını açıkça ortaya koymuştur. Özellikle Deniz Seki ile yaşanan o meşhur diyalog, Bayhan'ın cezasını çekmiş bir birey olarak toplumda kabul görme mücadelesinin en dramatik örneğidir. Bayhan'ın müziği bu acılı geçmişin izlerini her notasında taşımaktadır. Onun şarkı söylerken kullandığı o kendine has, biraz melankolik ve oldukça derin üslup aslında yaşadığı o karanlık yılların bir dışa vurumudur. Popstar yarışmasından sonra çıkardığı albümler ve yaptığı sahne çalışmalarıyla müzik dünyasında kendine sarsılmaz bir yer edinen Bayhan aslında sadece bir şarkıcı değil, aynı zamanda bir direnç sembolü haline gelmiştir. Yıllar boyunca hakkında yapılan eleştirilere, geçmişinin sürekli yüzüne vurulmasına rağmen o efendiliğini ve sükunetini hiçbir zaman bozmamıştır. Bu duruşu zamanla ona karşı olan ön yargıların kırılmasını sağlamış ve halkın büyük bir kesiminin sevgisini kazanmasına yol açmıştır. Bugün gelinen noktada Survivor 2026 All Star gibi fiziksel ve psikolojik dayanıklılığın en üst seviyede test edildiği bir yarışmaya katılması, onun hayata karşı olan bitmek bilmeyen azminin bir göstergesidir. Survivor süreci Bayhan için bir kez daha kendini ifade etme alanı olacaktır. Yarışmanın açıklanan kadrosunda onun adını görenler sadece bir yarışmacı değil, hayatın en ağır sillelerini yemiş ama yine de ayakta kalmayı başarmış bir figür göreceklerdir. Adadaki zorlu yaşam koşulları, açlık ve rekabet, Bayhan'ın zaten aşina olduğu zorlukların bir başka tezahürüdür. Onun cezaevi yıllarında kazandığı sabır ve metanet, Survivor parkurlarında en büyük avantajı haline gelebilir. Geçmişte yaşadığı o trajik olay ve sonrasındaki adli süreç onu erken yaşta olgunlaştırmış, hayata karşı farklı bir perspektif kazanmasını sağlamıştır. Bu nedenle Survivor 2026 sezonunda Bayhan'ın sergileyeceği performans sadece fiziksel bir başarı değil, aynı zamanda bir karakterin, bir geçmişin ve bir onur mücadelesinin yansıması olacaktır. Bayhan Gürhan'ın yaşam öyküsündeki bu karanlık sayfa, yani 1998 yılındaki o ölümle sonuçlanan olay hiçbir zaman unutulmayacak olsa da adaletin tecelli etmiş olması ve sanatçının cezasını kanunlar önünde çekmiş olması gerçeği en önemli dayanaktır. Toplumların suç işleyen bireylere karşı tutumu çoğu zaman sert olsa da rehabilitasyon ve yeniden topluma kazandırma süreçleri medeniyetin bir gereğidir. Bayhan bu sürecin en başarılı ve en göz önünde olan örneklerinden biridir. O, başına gelenlerden kaçmak yerine onları kabullenmiş, bedelini ödemiş ve sonrasında kendine onurlu bir hayat inşa etmiştir. Survivor All Star kadrosuna seçilmesi bu inşanın ve başarının bir tescili niteliğindedir. İzleyiciler yarışma boyunca onun sadece rakipleriyle olan mücadelesini değil, kendi geçmişiyle olan barışık halini ve geleceğe dair umutlarını da izleyecekler. Bayhan'ın hikayesi hatanın insan için olduğunu ancak tövbenin, bedel ödemenin ve azmin insanı nasıl yüceltebileceğini anlatan en etkileyici modern zaman destanlarından biridir. Sonuç olarak Bayhan Gürhan'ın Survivor 2026 All Star'daki varlığı, geçmişindeki o trajik olayın gölgesinde kalmayacak kadar güçlü bir duruştur.